Onunki tam bir hazırlan, yenil, yeniden kendini toparla, kazanmaya bir gıdım kala yine yenil, pes etme, toparla, yenil hikayesiydi. Ta ki son Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerine kadar. Birkaç defa ülkemize geldi. Bazı nedenlerden dolayı Türkiye'den özür diledi. Recep Tayyip Erdoğan hakkında, Türkiye'nin politikaları hakkında konuşmalar yaptı. Ancak biz onu yine de hiç bu kadar konuşmadık. Artık vakti gelmişti. Bakalım Amerika'nın kırk altıncı başkanı Joe Biden kim? Onun seçilmesi hem Amerika hem de ülkemiz açısından ne anlama geliyor? Daha doğrusu bizi neler bekliyor? Tahmin edeceğinizden çok daha farklı bir hayatı varmış. İzledikçe siz de şaşıracaksınız. Buyurun. Joseph Robinette Biden yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk ikide zengin bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Ancak sonra öyle devam etmedi. Anne İrlanda kökenli ve köklü bir aileden geliyor. Baba tarafı ise İngiliz, Fransız ve İrlanda karışımı. Babasının ailesi petrol işletmeciliği yapıyormuş. Biden ailesi çiftçilikle uğraşıyor ve aynı zamanda işletmeciydi de. Ancak Joe doğduğunda ailecek finansal problemler çekmeye başladılar. Pensilvanya'da doğmuştu ancak maddi sorunlar nedeniyle aile zenginlikten fakirliğe düştü ve Joe'nun bakımı için en iyi karar onu anne tarafından büyük annesine yollamaktı. Birkaç yıl anneannesiyle yaşadı. ellilerde yaşadıkları şehirdeki ekonomik sorunlar daha da büyüdü ve baba Joseph Biden Senior düzgün bir iş bulmakta zorlandı. En sonundaysa artık başarılı olacağı ikinci el araba alım satım işine girdi ve bu sayede Biden ailesi orta sınıf ekonomiye sahip oldu. Joe Biden gelişme çağını New Castle County'de geçirdi. bin dokuz yüz altmış bir yılında mezun olduğu Archmere Akademisi'nde okumaya başladı. Aynı zamanda orada okulun futbol takımında da oynuyordu. Özellikle oyun kurucu özelliğiyle oldukça ilgi çekmişti. Sadece o değil, bir taraftan beyzbol oynamaya da devam etti. Akademiden mezun olduktan sonra ilk adresi Delaware Üniversitesi'ydi. Burada tarih ve politika bilimleri alanında çift anadal, dil bilimi alanında ise yan dal yaptı. Bir taraftan bir süre daha Amerikan futbolu oynamaya devam etti. Sonrasında ise Syracuse Üniversitesi'nde hukuk okumaya başladı ve altmış sekiz yılında fakülteden seksen beş öğrenci arasından yetmiş altıncı olarak diplomasını aldı. Askerlik yapmak istiyordu fakat astım hastası olduğu gerekçesiyle ne kadar istese de şu an için uygun değil denilerek kabul edilmedi. Bu arada yirmili yaşlarının başında kekemelik başladı ve her sene bu giderek arttı. Biden ise bunu ayna karşısında şiir okuyarak azalttığını söylüyor. Yine de iki bin yirmi Demokrat Parti başkanlık tartışmalarındaki performansını kötü etkilediğini gördük. Mezun olmasından kısa bir süre sonra siyasi kariyeri başladı ve o başından sonuna kadar gözünü hep en tepeye dikmişti. Bir gün John F. Kennedy'nin ardından ülkenin en genç başkanı olmak hayalini kuruyordu. bin dokuz yüz yetmişte New Castle County'de meclis üyesi seçildi. Bundan iki sene sonra ise Delaware'de senatoya seçilerek Amerika tarihinin en genç altıncı senatörü oldu. Hayatı boyunca toplam altı defa senatoya seçildi. Birçok kritik kararın altında imzası var.
iki bin ikideki Irak savaşlarını destekledi, Yugoslav savaşlarındaki askeri müdahaleyi destekledi. Birçok duruşmayı denetledi. Başlarda Cumhuriyetçi olarak siyasetle ilgilendi ancak Cumhuriyetçi başkan adayı Richard Nixon'dan hoşlanmadığı için sonra bağımsız olmaya karar verdi. Ardından Demokratlar kulvarında senatoya seçilebilmek için Cumhuriyetçi rakibini karşısına aldığında pek de hayal ettiği gibi olmadı. Seçilebilmek için kampanya yapması gerekiyordu ancak onda hiç para yoktu. O da hitabet yeteneğini kullanarak seçmenleri çekmeye karar verdi ve kendisi seçmenlerle yüz yüze görüşüp broşür dağıttı. Bu sayede de rakibini mağlup etti. Bu arada ilk evliliğini altmış altı yılında o zamanlar üniversite öğrencisi olan Nelia Hunter'la yapmıştı. Kız tarafı Biden Roma Katoliği olduğu için evliliği kabul etmese de kısa zamanda ikna olmuş ve çiftin bir kız iki oğlan olmak üzere üç çocukları dünyaya gelmişti. yetmiş iki yılında senatör olmasının ardından evlerindeki şöminenin karşısında otururlarken eşi ona her şey çok iyi gidiyor demişti. Çünkü uzun süren maddi sıkıntıların ardından ilk defa düze çıkmışlardı. Ancak bu gidişat pek de uzun sürmeyecekti. Eşi ve üç çocukları Noel için ağaç almaya giderlerken bir traktör römorku arabalarına çarptı. Eşi ve bir yaşındaki kızları bu kazada hayatını kaybetti. Geriye kalan iki oğulları ise ağır yaralandı. Uzun süre hastanede tedavi gördüler. Joe Biden'ın ise senatörlük için yemin etmesi gerekiyordu. Yeminini oğullarının tedavi gördüğü hastanede yapmak zorunda kaldı beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçte. Ancak oğullarının ilgiye ve bakıma ihtiyaçları vardı. Biden bu işten istifa etmek istediyse de bir şekilde işine devam etmesi için ikna edildi. Ondan sonra hayatına yeni bir ritüel geldi. Joe oğullarını görmek için her gün git gel doksan dakika tren yolculuğu yapıyordu ve bu senatoda çalıştığı otuz altı yıl boyunca böyle devam etti. İki oğlu da sağlığına kavuştu. Bu arada bir evlilik daha gerçekleştirdi. yetmiş yedide erkek kardeşinin aracılığıyla evlendiği Jill Tracy Jacobs'tan sonradan sosyal hizmet uzmanı olacak bir kızları oldu ve çalışıp çabalamaya devam etti. Senatonun ilk yıllarında tüketicinin ve çevrenin korunması gibi konulara odaklandı. Sivil hareketler ve özgürlükler, yaşlı vatandaşların endişeleri, sağlık hizmetleri konusunda çalıştı. Bu hususta liberal ama kürtaj ve askerlik konusunda muhafazakar olduğunu dile getirdi birçok defa. Ve bu başlardaki çalışmalarıyla Time dergisinin bin dokuz yüz yetmiş dört sayılı Geleceğin iki yüz Yüzü dergisinde ismi geçenlerden biri oldu. Trump'ın göçmen karşıtlığı bilinir. Biden'da ise eşcinsel karşıtlığı var. doksan üçte eşcinsellerin orduda görev yapmasını yasaklayan yasaya evet oyu verdi. doksan altıda ise eşcinsel evliliklerin tanınması konusunda federal hükümet tarafından tanınmaması ve eşit haklara sahip olmaması için evet oyunu kullandı. Bunun gibi başka ötekileştiren yasalarda da parmağı var. Gözünü hep en tepeye dikti demiştim ya. Biden iki kez başkanlığa adaylığını koydu. Ancak ikisinde de başarısız oldu. Bunlardan ilki doksan sekiz yılında Demokrat Parti kanadındaydı yine. Ancak başkanlık seçimlerinde atıfta bulunmadan başka bir siyasetçinin ifadesini kullanınca intihal yaptığı suçlamalarından dolayı yarıştan çekilmek zorunda kaldı.
iki bin sekizde yine Beyaz Saray'a girmek için aday oldu. Bu sefer de Obama'ya karşı yaptığı gaf nedeniyle çok eleştirildi ve yapılan ön seçimlerde sadece yüzde bir oy alarak Beyaz Saray'a veda edeceğini düşünüyordu. Ancak sarayın biletini ona rakibi olup Biden'ı mağlup eden Obama verdi. Biden'ı kırk yedinci A B D Başkan Yardımcısı olarak aldı. Obama ile süresi bittiğinde ise saraydan adaylık defterini kapatarak ayrıldı. Çünkü yine bir hüsrana uğramıştı. iki bin on beşte geriye kalan iki oğullarından biri beyin kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Bu Biden için bir vazgeçişe yol açtı. Ancak acının ve kaybın üstesinden gelmenin en iyi yolunun bir amaç edinmek olduğunu buldum diyerek iki bin yirmi başkanlık seçimleri için kollarını sıvadı. Amerika'yı fabrika ayarlarına geri döndüreceğim mottosuyla yetmiş yedi yaşında yeniden aday oldu. Ve seçimin dördüncü gününde Pensilvanya eyaletini kazanarak Trump'ı mağlup etti. Aslında tüm dünya zaten onu Trump'ın en büyük rakibi olarak tanıyor ama kazanması durumunda diğer ülkelerin neler beklediğini de tam olarak kestiremiyordu. Türkiye ile ilişkileri çok çalkantılı olduğundan bizler de ne olacağı konusunda endişelendik. Zira Biden'ın Türkiye politikası pek de iç açıcı değil. iki binli yılların başından bu yana Türkiye ile kendi devletinin ilişkileri arasında bazı dönüm noktalarında kritik roller üstlendi. Türkiye'nin Kıbrıs politikasını çok sert şekilde eleştirenlerden biri. bin dokuz yüz on beş olaylarını A B D'nin Ermeni soykırımı olarak tanıması için faal olarak çalışmalar yürüttü. New York Times'a verdiği röportajında Recep Tayyip Erdoğan'ı otokrat, yani siyasal gücü tek başına elinde bulunduran kişi olarak tanımlamıştı. Bu tanım Türkiye tarafından katıksız bir cehalet, kibir ve ikiyüzlülük diye nitelendirildi. Türkiye'yi dört kez ziyaret etti ve iki kez özür dilemek zorunda kaldı. Birincisinde Türkiye'yi Esad'ı devirmek adına çok ciddi paralar ve silahlar aktarma ve Suriye'ye giden çok sayıda yabancı savaşçının sınırı geçmesine izin vermesiyle suçladı. Verilen tepkiler sonucunda özür diledi. Diğerinde ise on beş Temmuz'dan bir süre sonraki Türkiye ziyaretinde Amerika olarak yanınızdayız, daha erken gelemediğimiz için özür dilerim dedi. Ülkemiz hakkında böyle gelgitli ifadelerde bulunan, dış politikalarımızı sert bir dille eleştiren, üstelik bin dokuz yüz on beş olaylarının soykırım olarak tanınması için bu kadar çabalayan bir başkanın iki ülke ilişkileri hakkında tarafımızca ne kadar yararlı olacağı şimdiden büyük bir soru işareti. Bunu Ocak iki bin yirmi birdeki yemin töreninden sonra göreceğiz. Gelen gerçekten gideni aratabilir. Ne diyelim, sonumuz ayrı olsun.